Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, bu hafta size Kur'an'da şehitlik kavramı e, nasıl geçer diye bir soru sormak istiyorum. Biraz anlatır mısınız?
Şimdi e, şehit kavramı e, Kur'an'da e, şu anda dini dünyada ve Müslüman milletlerde yaygın olduğu şekliyle geçmez. Şahitlik anlamında kullanılır. Yani Kur'an-ı Kerim ölen kişilere, Allah yolunda öldürülen kişilere şehit demez. Bu daha sonra geliştirilmiş bir kültürdür. Yani şehitlik kavramı İslam kültüründe vardır. Ama İslam dininde ve İslam dininin ana kaynağı olan Kur'an'da daha sonraki İslam kültüründe üretildiği şekliyle kullanılmaz. Mesela bununla ilgili en meşhur ayet, Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Onlar Allah katında rızıklandırırlar, rızıklandırılırlar. Fakat sizler bunun şuurunda, bilincinde değilsiniz denilir. Allah yolunda öldürülenlere envat, ölüler, öldüler, ölmüşler, öldürüldüler demeyiniz. Onlar Allah indinde yaşarlar, rızıklandırırlar ama siz bunun bilincinde değilsiniz diyor. Ee, peki Allah yolunda öldürülenlere öldürüldüler, ölüler, envat demeyeceğiz de ne diyeceğiz? Bunun yerine ne söyleyeceğiz? Onunla ilgili herhangi bir açıklama Kur'an'da yoktur. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz, onlar yaşar ayetinde anlatılmak istenen Allah yolunda öldürülen kimselerin gerçekte ölmediği, yaşadığı, onlara ölüler demememiz gerektiği bunun için bir şekilde bir yerde yaşadıkları değildir. Anlatılmak istenen bu değildir.
Anlatılmak istenen Allah yolunda gerçekleşen ölümlerin çok değerli, çok yüce, çok kıymetli bir çaba ve fedakarlık olduğunu anlatmaktır. Peki Allah yolunda ne demektir? Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Onlar yaşar, rızıklandırırlar Allah katında, fakat siz bunun bilincinde değilsiniz. Şimdi burada Allah yolunda ne demektir? İnsanlar ne uğruna öldükleri zaman Allah yolunda ölmüş oluyorlar ve bunların ölümü çok yüce, çok değerli, çok kıymetli, paha biçilmez bir fedakarlık, kendini feda etme, canını ortaya koyma olmuş oluyor. Allah yolu kavramı, fi sebilillah, Allah yolunda kavramı yine Kur'an'a göre baktığımız zaman diğer ayetlerin açıklamasını tabii uzun uzadıya buraya getirmemiz lazım ama şu anda vaktimiz yok. Allah yolunda demek, adalet yolunda demektir. Ee, Allah yolunda demek, yeryüzünde zulmün ortadan kalkması, adaletin tesis edilmesi için yapılan fedakarlıklar ve bu uğurda ortaya konan canlar, bedenler, bedeller ve ölümler demektir. Yani adalet için, gerçekten adalet için ölenler Allah yolunda ölmüş oluyorlar. Keza bir zulmü ortadan kaldırmak, ezilenleri, zulme uğrayanları, mazlumları özgürlüğe kavuşturmak için verilen çabalar ve bu esnada ortaya konan fedakarlıklar ve bu fedakarlığın zirve noktası olarak gerçekleşen her ölüm Allah yolunda e, yapılan, e, gerçekleşen bir ölüm olmuş oluyor. Bu şekilde adalet için, hakkaniyet için, özgürlük için, insanların kurtuluşa ermesi için, insanlığın haysiyeti, onuru, şerefi için, zulmün ortadan kalkması için her türlü çabayı Kur'an-ı Kerim cihat olarak sayıyor ve bu uğurda e, gerçekleşen ölümlerin de Allah yolunda ölenler olduğunu söylüyor ve bunlara ölüler demeyiniz. Onlar yaşıyorlar, rızıklandırılıyorlar ama siz bilincinde değilsiniz diyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim bu kadarını söylüyor. Bu açıdan şehit kavramı e, şahit olarak Kur'an'da geçer.
Şehit, şahit gördü, şehede gördü demektir. Şahit de gören, tanık olan demektir. Şehit kelimesi de gören, tanık olan demektir. Neyi gören, neyi tanık olana bu anlamda şahit veya şehit diyoruz. Mesela adaleti uygulayan, adalete tanıklık yapan, adalete yaşarken, diriyken, henüz daha ölmeden bir adalet uygulamasının altına imza atarak ona bizatihi tanıklık eden, onu bize gösteren kişiye şahit, Allah'ın şahidi, Allah'ın şehidi diyoruz. Yani şehit esasında Kur'an'da ölüler için değil, diriler için kullanılıyor. Siz eğer bir dürüstlük örneği sergiliyorsanız, bir adalet örneği ortaya koyuyorsanız, bir yardımlaşma, dayanışma, e, insanlara, insanları yokluktan, yoksulluktan, e, muhtaç hale düşmekten kurtarma örnekliği sergiliyor. Buna bizatihi tanıklık ödüyor. Yaparak, icra ederek, bunun praksisini ortaya koyarak bunu hem seni kendiniz görerek tanıklık ediyor, hem de bunu insanlara gösteriyorsanız, herkes sizin bu yaptıklarınızı görüyorsa, işte siz şehit olmuş oluyorsunuz. Şahit olmuş oluyorsunuz. Şehitliğin Kur'an'daki gerçekten anlamı budur. Kur'an e, kavram olarak şahitliğin geçtiği yerlere baktığımızda buradan çıkan sonuç budur. Buna göre şehit henüz daha diriyken iyiliklere, güzelliklere, hakkaniyete, adalete tanıklık eden ve bunu bizatihi yaşayarak gösteren kişi demektir. Ee, daha sonraki yıllarda bu bu tanıklığı, bu tanıklığı yani Allah yolunda adalet için, doğruluk için, eşitlik için, özgürlük için, hakkaniyet için ortaya konacak bu tanıklığı en yüksek derecede canını ortaya koyarak gösteren kişiye sonraki yıllarda kültürel olarak şehit denmiştir. Müslüman milletler kendini bu şekilde feda eden bu yüce değerler uğruna kişilere de Kur'an'ın dirilere dediğini onlar ölüler içinde kullanmışlardır ve e, ondan sonra da daha çok ölüler için kullanılan bir kavrama dönüşmüştür ve o Kur'an'da diriler için kullanılan kavram olma özelliğini bastırarak daha çok yaygınlaşan o olmuştur. Şimdi biz bunun ince ayrımını özellikle incelikle söylüyoruz ki hakikatin ne olduğu ortaya çıksın. Çünkü e, bir e, düşünce adamı, bir fikir adamı siyasette bu kavramların nasıl kullanılacağı veya ortamlarda ne şekilde e, ele alınacağından ziyade gerçeğin ne olduğu, hakikatin ne olduğu üzerine kafa yorar ve bunu olduğu gibi e, neye mal olacaksa olacak şekilde ortaya koyar. E, insanlar bunu istediği gibi çeşitli yerlerde, çeşitli şekillerde kullanılabilir. Kullanabilirler. E, benim kavradığım kadarıyla, benim araştırdığım kadarıyla şehitlik ve şehadet kavramında da durum işte burada anlattığım veya anlatmaya çalıştığım gibidir. Ee, şehitlik kavramını sizlere e, Kur'an'da geçtiği şekilde aktarmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.